Arkadaşlar yapmış olduğum motifleri birleştirdim. Kızıma hırka yapıyordum. Ben normalde yelek düşünmüştüm ama kızım illa da kollu istedi. Ee, ben biraz motif, kol motiflerini biraz büyük yaptım. Şu kırmızıdan sonra iki sıra daha e, gül kurusundan gittim. Şu civarı. Ondan sonra üzerini döne döne yaptım ve birleştirdim. Biraz fazla oldu. Kolları dar olmaması için. bir, iki, üç, dört ve beş motifle yaptım. Anca oldu. dört motif yaptım. Çok kısa oldu. Önlerini de birleştirdim. Ön kısmını şöyle yapayım. Yaka oyuntusu verebilmek için bir motifi katladım buraya. Şu uç kısımlarını beraber birleştirdim. Burası yaka olarak. Daha sonra bu kenarlardan birbirine aynı bu oyayla sık iğne olarak birleştireceğim. Bu ön kısımlarına da iki parmak, iki parmak kadar sık iğneyle gidip geleceğim. Yaka kısmına kadar. Yani düğme kapama yeri. Çok çabuk bitiyor. Renkleri de çok hoşuma gitti benim. Yapmak isteyenler bu modelden yapabilirler. Bunun yapılışını zaten videosunu çekmiştim. Motif yapılışını. Bu da ön kısmı. İnşallah bitişini de atarım. Yapanlara kolay gelsin.